Evet arkadaşlar merhabalar. Chat Gpt görsel oluşturma ile ilgili devam ediyoruz. Valla ben de devamlı bir şeyler deniyorum. Bunlara yani bazılarını sizlerle paylaşmak istedim böyle hazır denenmişlerden. Mesela az önce bir arkadaşımın dalış kursu var arkadaşlar. İnsanları alıp işte Edirne tarafına filan, Çanakkale tarafına veya Antalya Bodrum tarafına götürüp dalış işleri yapıyorlar. Sosyal medya için benden paylaşım istediler. Böyle çok güzel bir şey yaptık. Utku dalış kursu, hem eğlenin hem site satın. İşte İstanbul hemen yer ayırtın, denizleri keşfedin diye. Bunu yapmak için şey dedim ona. Arkadaşımın bir tane dedim dalış kursu var. Fotoğrafını da verdim. Dedim bu dalış kursuyla alakalı bize dedim 5-6 karelik bir tane böyle çizgi roman sahnesi yapar mısın? Şeyi sen oluştur dedim. Hikayeyi sen oluştur dedim. Ona bıraktım. Hikayeyi de o oluşturdu. Böyle güzel bir şey yaptı gerçekten. Arkadaşım da çok beğendi. Instagram'dan paylaştı. Ondan sonra bir dakika. Bir arkadaşım var yazılımcı. Ona da böyle bir şey yaptı. .NET diye bir yazılım dili var biliyorsunuz. Onunla yazılım yaptığı bir şirket var. Yazılım ajansı. Ona da böyle güzel bir şey yaptı. İşte web sitem çöküyor, aradığımda kimse açmıyor diyor bir adam. Bir hikaye yarattı. Sonra işte bu ajansla tanışıyor. Çok mutlu oluyor filan. Ona da böyle bir çizgi roman yaptı. O da bunu Instagram'da paylaştı mesela arkadaşım. Çok eğlenceli oldu gerçekten. Bu arada yazılımcının fotoğrafını da arkadaşıma benzet dedim. Fotoğrafını verdim. Ondan sonra bunu söyleyebilirim. Yine burada arkadaşın ajansı ile ilgili hikaye şeyleri var. Yaptım. Ha, bir tane şapka firmasıyla görüştüm. Şöyle şapka görselleri vardı. Çok basit duruyordu yani. Böyle satış yapıyorlarmış. Yani dedim en kötü satışınız %20-30 artacaktır. Onlara bir çalışma yaptım. Bakın bu şapkayı bir kadın taksın. Temayı, kompozisyonu sana bırakıyorum dedim. Şöyle bir kadına yakıştırdı güzel. Sonra bir de erkek taksın dedim. Bakın çok güzel şapkayı. Yani bir şapka firmanız vardır. Trendyol'dan ürün satıyorsunuzdur. Veya bir tasarım ajansınız vardır. Bu çalışmayla gayet net bir şey çıkarıyor. Küçük hatalar yapıyor ama düzeltiliyor. Ya şöyle de yapabilirsiniz. Buradan iş çıkarırsınız. Photoshop'la küçük düzeltmeler yapabilirsiniz. Ama bir de hani şeyle uğraşmazsınız. Shutterstock'tur veya görseller indir, şapkayı kafaya giydir. Veya şapkanın dikkat ederseniz bu açısı var. Ama bu açıya çevirebiliyor. Normalde bunu yapamazsınız yani. Normalde fotoğrafın açısına Shutter'dan indirdiğiniz insanın açısına uyması gerekiyor. En azından bu bir açı veriyor. En azından Photoshop'ta küçük düzeltmelerle %90-95 oranında iyileştirme olur. Mesela şöyle bir şapka vardı. Şu şapkayı şöyle dedim. İşte parkta spor yapan biri giysin. Vallahi ben bu şapkayı satsam hani bayağı bir şunu kullanırım yani. Şunu kullanacağım ama. Hani küçük nüans hataları yapabiliyor. Uzaktan zaten belli olmuyor ama gayet iyi yani.
Bunda da şöyle arkadaşlar. Mesela bunda şöyle bir çalışma yaptık. Bunu anlatayım. Bir çanta firmasıyla çalışıyorum şimdi. Çanta firmasının şimdi arkadaşlar şöyle, ChatGPT tekstilde hala %100 çalışmıyor. Doku kaybı yaşıyor. Detayları atlıyor. O yüzden ben insanları oluşturdum. Pozları şöyle bir İngilizce prompt oluşturdum. Promptu da ona yazdırdım. Bakın bana pozları oluşturdu. Ben o pozlara çantayı giydireceğim. Bu da bir yöntem. Aklınızda bulunsun. Çünkü tekstilde hala birebir çalışmıyor ama şu kompozisyonu en azından yakalamanızı sağlıyor. Işığıdır, şuydur, buydur. Sonra Photoshop'ta çantayı uydurabilirsiniz. Bunları da onun için yaptım. Onu da göstermek isterim. Bakayım neler yapmışım. Ha, çizgi roman tarzında çanta yap dedim. Bakalım başka neler yapmışız. Ha, mesela bir ürün ailesi görseli ihtiyacım vardı. Elimde de sadece şunlar vardı. Bakın elimde sadece bunlar vardı. Acil bir toplantı vardı. Ürün ailesi görseli gerekiyordu. Hemen şey yaptım mesela. Logoyu falan her şeyi verdim. Çat böyle bir şey oluşturdu. Görsel oluşturdu. Şu çay makinesi fazla. Bunu da hemen ben Photoshop'ta şurayı cropladım. Photoshop'ta bile değil, Canva'da. Şu çay makinesini sildim, iş bitti. Şuradaki çay makinesine. Ama hiç bu şeyle uğraşmadım. Yerleştirmeyle, şuyla buyla. Görselleri verdim, o yerleştirdi. Ben çay makinesini sildim. Hemen de sunumuma koydum bunu. E-mailimi attım, görüşmemi yaptım. Gayet de güzel oldu gördüğünüz gibi. Burada ne yapmışız bakalım. Burada devam ediyor. Ha, buralara gelelim. Evet. Şimdi yavaş yavaş açılıyor. Yukarılara da çıkabiliriz. Yüklesin. Ha, şöyle bir Bluetooth hoparlör firmasıyla görüştüm. Onlara birkaç örnek attım. Bakın burada basit bir tane yaptı. Zorladım biraz onu. Logoyu böyle büyük verdim. Aklınızda bulunsun. Logoyu böyle ayrıca verdiğinizde daha... Bakın. Şunda hata yapıyor. Bakın şurası hatalı, düzgün değil. Ama onu eğitiyorsunuz. Logoyu verdim. Buna göre düzeltir misin dedim. Bakın daha güzel yaptı. Yanına telefon koy dedim. Sonra dedim ki 4 kişi koltukta oturuyor. Ortada masa ve üzerinde bir ürün var. 4 kişi çok mutlu ve bu üründe müzik çalıyor dedim. Bakın böyle güzel bir efekt yaptı. Gayet eğlenceli. Ölçü de veriyorsunuz işte 1200'e 1500, 1500'e 1800 gibi. Burada dedim insanlar piknik yapıyor. Parktalar, hani eğleniyorlar müzik eşliğinde. Ondan şu takılmış galiba yarıda. Ha, bir de flash bellek vardı yandan laptopa takılanlar. Ona böyle bir şey oluşturdu. Bu basitti. Sonra dedim biraz daha detaylandıralım. Bunları daha önce oluşturmuştum ben. Olacaktır herhalde. Bekliyorum. Geliyor. Bunları daha önce oluşturdum. Bakın bunu şöyleydi müşterinin ürünü. Sonra buna çevirdi. Sonra buna daha da profesyonele. Biraz daha bekleyelim. Biraz daha bekleyelim. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum hemen. Bir saniye şu dolarken.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Kedi geldi de benim. Kediyi içeri aldık. Evet, şimdi bakayım burada. Mesela çanta. Çantada işte hata yaptığı için arkadaşlar bakın bu çantayı veriyorsunuz. Size aynı çantayı veremiyor. Kafası karışıyor. O yüzden ben çantayı sonradan giydiriyorum. Bakın yine burada flash bellek çok güzel bir şekilde yıldırım efekti falan. Şöyle powerbank verdim. Böyle basit bir şey yaptı önce, beğenmedim. Sonra biraz daha iyi bir şey yaptı. Sonra bakın çok güzel bir şey yaptı. Tatile giden biri telefonunu şarj ediyor. Yani şundan, şu <laughs> görselden 10 saniyede şunları çıkardı. Sonra dedim tatile giden bir adam yap. Bunu çıkardı. Bakın çok güzel. Gayet eğlenceli. İster Instagram'da paylaşın, ister sitenize koyun. Burayı böyle bitirmişim. Sonra şöyle bir şey. Bunu şöyle yaptım arkadaşlar. Video yapıyorum da ben. Şöyle videolar meşhur ya şu anda. Buna görseli verdim. Dedim ki ben Freepik'te video oluşturacağım. Bana prompt yazar mısın? Bunun promptunu yazdı. Videosunu oluşturdum bunun. Öyle de kullanabilirsiniz. OG Cafe diye. Şöyle bir yerden talep gelmişti. OG Cafe. Bakalım. Bornozla uğraştım. Ya bornozlarda tekstilde sıkıntı var arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu bornozu verdim. Bakın yapamıyor bir türlü. Tekstilde hala başarısız. Fena değil ama tekstilde her şeyi deniyorum. Dokuyu tutturamıyor, rengi tutturamıyor. Çok uğraştım yani. Yani saatlerimi verdim, geceleri uyumadım. Bir türlü tekstilde bakalım başka neler yapmışız. Ha şöyle geleneksel şeyler vardı. Olur ya böyle bakır filan. Mesela şöyle bir ürün verdim. Mutfağında mutlu bir kadın dursun dedim. Bakın şöyle çok güzel bir şey yaptı. %30 küçült dedim. Küçülttü. Bakın çok tatlı oldu. İşte şu ürünü şöyle çevirdi ya. Ya mükemmel ya. Ya inanamıyorum gerçekten. Görsel içerik talebi. Bakın başka. Ha, bu firmanın yine bakır ürünleri vardı. Bakın şöyle bir sahanı vardı mesela. Sadece bu var elinde. Düşünün, başka görsel yok. Bununla satış yapıyor Trendyol'da. Ben hemen dedim bununla mutlu bir işte omlet yapan, sahanda yumurta yapan birini yap. Hemen böyle güzel bir görsel oluşturdu. Yine böyle bir sadece görseli vardı. Cezve, bakır cezve, klasik. Bununla satış yapıyordu. Buna çevirdik. Gayet güzel. Bakalım başka neler yapmışım. Ha, şöyle bir firma vardı. Şöyle güzel görselleri vardı. Farklı açılardan görseller olduğu için dördünü de yükledim. Ben bunu satıyorum dedim. Pilav yapan biri olsun dedim ama biraz büyük yaptı. Sonra biraz küçült dedim. Biraz daha küçülttü. İşte dedim şurada bir hata var yani. Şu çizgi bu kadar böyle siyah olmamalı. Biraz sohbet ettikten sonra onu da düzeltti. Yine hatalar var. Bakın bu pilavın sonra ben video yapan halini de yaptım. Videolu. Onu da göstereyim size. İndirilenler klasöründe. Video halinde yaptım da neredeydi ya? Pilav, pilav, pilav.
Pilav nerede ya? Pilavı da yapmıştım da. Masa üstünde miydi ya? Pilavın videosunu da yapmıştım. Onu da gösterecektim de size. Ha şu muydu ya? Bu. Bakın o fotoğrafın videosunu da yaptım. Şimdi bekleyelim. Bakın. Freepik'te. Çok güzel değil mi? Bakın şuradan iş. <laughs> Yani iş şuradan oraya geldi. Aslında buradan başladık. Buradan buraya geldi. Buradan da buraya geldi. Oyuna bakalım. Ocak ne güzel yanıyor. Pilavı karıştırıyor. Kadın mutlu konuşuyor. Çok güzel bir şekilde pilavını karıştırıyor. Bu da böyle güzel bir örnek olsun. Tencere görseli isteği demişim. Bu aynısı galiba. Çantayla çok uğraştım da. Çanta işleri çok var. Bunu geçiyorum artık. Çok sıkıldım bundan. Burada ne yapmışız? Ha, şey ya yine poz istedim ki poza bir şey koyabileyim. Şimdi bunun yeni bir taktik arkadaşlar. Bunu da deneyin. Ürünü yerleştirmiyorsa pozu isteyin. Bakın pozları aldım burada. Yani böyle böyle bakıyorum. Çanta konumlandırma talebi demişim. Ya böyle böyle yeni çalışmalar yaptım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bakayım burada neler yapmışım. Merak ettim ben de o kadar çok deniyorum ki. 20 dolarlık var bu arada. Ha şey yaptım. Şu masaüstü kağıdıydı benim. Bunu dedim boyama yapar mısın yani? Boyama defterleri oluyor ya. Bakın şöyle yaptı. Çok güzel. Sonra dedim bunu numaralandırır mısın? Yani numara ver dedim. Yaptı ama tabii hatalı ama düzeltilir. Hani nereye hangi renk boyayacağız filan. Yani böyle böyle arkadaşlar. Şimdilik böyle olsun. Yine de devam ederiz. İş gelişiyor yani. Kendinize iyi bakın. Ben yine paylaşımlar yapacağım. Herkese bol şans. Hoşça kalın.